Yaptı. İnşallah yakın bir zamanda gelecek. <clears throat> Konumuza dönelim. Evet, kim yapacak şimdi bunu? Hoş geldiniz müdür bey. Hayırdır?
Hoca hanım, yeni bir öğrenci geldi. Vallahi başka ülkelerden mi gelmiş? Bir süre buralarda mı kalacakmış? Bir şeyler söylediler. Anlamadım vallahi. Birkaç hafta sizde kalsın dedim. Hadi eyvallah.
Oğlum, adın ne senin? Oğlum, ismi name? What?
Hello, my name is Tony. I'm coming Australian. Nice to meet you. I'm Sevgi Karşın. I stay here for a while.
He, anlamadım. Otur sen, otur otur. İşimiz var valla. Bir de tercüman getirseydiler sınıfa. Aslında benim İngilizcem iyidir ama bunun aksanı bozuk.
Tabii hocam, tabii tabii.
Şşt, susun bakayım siz. Evet, cevap bekliyorum. 2 dakika düşünme. Ders başlayınca matematiğe devam edeceğiz. Bir ders yapamıyoruz ya.
Kızlar, şunun ifadesini bir alalım bakalım. Yabancı.
Yabancı.
Sen bizden farklısın.
Farklı.
Başka yerden geldin.
Geldim.
Bir de geldin, Sevgi arkadaşımızın sırasına oturdun.
Oturdum.
Gözümüz üzerinde. Buralar bizden sorulur. Anladın mı?
Anladın mı?
Nice to meet you.
Ay kızlar, bu hiçbir şey de anlamıyor.
Armut. Domates.
Elma. Desenize kızlar, size güzel bir oyuncak çıktı.
Arkadaşlar, yeni zeka küpümü gördünüz mü? Artık birinci katını çözebiliyorum. Ne yaptın Mahmut? Bozdun küpü.
Zil bitti.
Otur. Var mı cevap? Neyse, ben anlatıyorum. İlk önce çarpma ve bölmeleri yapacağız. Ondan sonra da toplama ve çıkarmaları. Ben yazacağım, siz defterlerinize geçiriyorsunuz.
Aa, çıkartmak o.
Ondan sonra da matematik kitabınızın 76. sayfasını açın.
Öğretmenim, Dünya Sivrisinekler Günü için sizi konferans salonuna çağırıyorlar.
Sıraya geçin. Matematiği evde yaparsınız. Bir ders yapamadık. Bir ders yapamadık.
Ben kız geç kaldı. Yürü yalan bir da varmış. Çok güzel bir şey.